Kesersiniz lan.
İyi kestik şu an.
Eyvah.
<laughs> Kesersiniz dedi, ben bir gaza geldim, adam geri çıktı. Oğlum eve buraya gelecek görünmez. Öleceğiz bak. Ben rakibi zonluyorum ya. Korkudan yaklaşamıyorum.
Sonuna sonuna.
Yakaladım.
Yok yok. Yakalama.
Yakalayamadım zaten.
Lan Q'yu kendine çekmeden açtı. <laughs>
<laughs> Mesaj verdim oğlum. <laughs> Stun atacak bana. Atmadı. Adam stun atmıyor oğlum. Neden bilmiyorum. Vermemiş herhalde.
Girebiliriz. Şu an girebiliriz.
Berke. Hız ver Berke.
Al. Hızı verdim yılla.
Ya oğlum. Baba oynuyor.
Lan nasıl ikide iki oluyor? Aa bir şey geliyor.
Gel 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 gel. Fark etmez gel.
Mami. Riven.
Gel gel. Oğlum işime gir.
Mami. Ah Mami taunt'u at gözünü seveyim ya.
Son saniye oğlum. Vallahi son, son saniye geldi. Vallahi son saniye geldi. Sen, şeye sor, izleyiciye sor.
Sapışta.
Cooldown'u on bir saniye oğlum. Son saniye at.
A- Atacan diye flash'ı bastım ha, yoksa basmazdım yani.
Yanında olsan ölmezsin lan. At düz vuruşlar işlemezdi. W bastın.
W'yi bast. Oğlum skill'lerini de dodge'layayım dedim adamın.
İçinde doşlasaydın.
Bir tane bir, bir Q'sunu dodge'ladım sadece de bilmiyorum.
Havuzun içinde taşısaydın.
Level altı oldun Mami ya. Şu tipine bakar mısın? üç sıfır bir ne ya?
Taşıyorum belki, ne yapayım? Baktım az önce taşıyamadın. Dedim yeter.
<laughs> Flash attı ha. W'su da yok. Öldü.
<laughs> Oğlum çok iyi oynuyorum biliyorum diye. <laughs> Abi ya, o ne öyle ya, adam flash attı ulti attı ya. Burada hep alt play'ler ettim belki izlemiyorsunuz. Diğerini bilmiyorsunuz. Dur kaç hemen.
Bana mı geliyor lan?
Ben ulti var belki alt play edeceğim diyorsan.
Yok yok edemem.
Ulan oğlum seni izliyordum. <laughs> Gerçekten ama Allah belanı versin. <laughs> Allah'ım ya. Korktum bir an. Hadi outplay edeceksen go. Ya edersin lan.
Yok yok edemem oğlum.
Ben ederim o zaman belki.
Geliyorum.
Ettim. Bak outplay ettim. Ve F iki'de al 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 al, al alamadı ya. <laughs> Allah belanı.
Yok mana yok. E olsa patlatacağım mana olsa.
Ya oğlum ya. Seni izledim ulti attım diye adam beni kesti ayladı sonra ya.
<laughs>
Free kill de alamadılar.
Mami hazır ol bak.
Evet izliyorum belki.
Evet.
İzliyorum belki evet.
<laughs> Adam adam kesiyor üşendi.
Mami gel. Gel.
Ben gelmeden öleceğim. <laughs> Helal Berke. Mükemmelsin ya.
Ben sana ne diyeyim ya?
Bak adam nasıl kesilir gör.
Helal be.
<laughs> Berke. Yanıma gel.
Ah ulan exhaust attı ya.
Öldü diye bekledim oğlum sırf red buff almak için. Hop.
Sen mi attın exhaust'u?
Ha, ben attım ona da.
Ha yok.
Vlad geldi abi ya.
Sende ignite varmış.
Red buff aldım, gözün kaldı değil mi? Kalmayacak bende. <laughs> Allah belanı vermesin ya.
<laughs>
Kos bastı adam. Gözün kaldı reddi. beş saniye sonra ulti atacağım belki. Dayan. beş saniye dayan. beş ile beş.
Dayanıyorum dayanıyorum lan beş hadi beş de kaç beş hadi lan.
Geleceğim belki.
At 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 gözünün yağını yiyeyim abi.
Lan oğlum ya var ya, kurtardım yine belki.
<laughs>
Bir can borçlusun.
Koşuyorum koşuyorum. Kesersiniz lan.
İyi kestik şu an.
Eyvah.
<laughs>
<laughs>
Kesersiz deyince ben bir gaza geldim, adam geri çıktı. Oğlum eve buraya gelecek görünmez. Öleceğiz bak. Abi ben gidiyorum.
Vallahi gelecek. Ben altı olacağım. Altıma be...
Oh ne güzel sattım. Öldüm belki. Sivireye atmazsan ölürüm. Öldürüm Türkiye'm. Ah be. Ah be.
Lan Mami. Hop.
Oğlum E'yi E'yi niye atmadın?
Ulan ya.
Ke- Keko flash'ı.
Ef.
Keko flash. Oğlum Keko hildi ya.
Ef ya. Ulan ya. Dojlarım dedim.
Hildi yok muydu az önce, bana basmadın mı?
Yılım vardı da ben basasım gelmedi sen öyle atlayınca ya.
Ya nasıl bir nankörsün ya. O fıçılara vurun, fıçıya vurun.
Varile vur.
Vurdum. Ya kaçarım, sıkıp gibiyim.
<laughs>
Bunu yavaşlattım da. Şuna.
Zıplayamıyor zıplayamıyor. Lan niye bıraktınız?
Oğlum ben G P yakalayacaktım.
<laughs> Kaçtı.
Allah kahretsin.
Kaçtı oğlum.
<laughs> Kaçtım mı? Tamam mı? Oğlum buna gerek yok.
Vallahi kaçtı.
<laughs> Lan oğlum.
Burada ev, elim... Ha geliyor.
Lan! <laughs> G P'yi kestik de Bram kaçmış. Hala kovalıyor bak bak. Bak bak. Rezil fareye bak sen.
<laughs>
Ya oğlum. Sen al basayım. Asıl sen al. Berke öcünü aldım. Var mı başka?
Eyvallah Mami. Asist gelmedi ama olsun.
Kral için diye girdim vallahi. Kral sen alıyorsun burada. Değerini bil.
<laughs>
Bu Evelynn vururken niye ıkınıyor önce bir? Acayip ses veriyor. <laughs> Zorla vuruyor şampiyon, anladın mı? İstemiyor istemiyor.